Merhaba sevgili izleyicim, görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını dilerim. Videomu beğendiğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Şimdi rüyamıza geçelim. Rüyada doktora gitmek. Rüya sahibi için yardım edilmesi gereken bir durum söz konusu olup ilerleyen adımları için çözüm süreci üretecek fikirlere ihtiyaç duyulmaktadır. Bu rüyayı gören kişi çareler aramakta ve rahatlamak istemektedir. Aslında gözyaşı döktüğünde silecek bir mendil ya da üzülme, geçer diyecek bir varlığın eksikliği söz konusudur ve aranan da tam olarak budur. Yalnızlık hissiyle boğuşmak için destek olacak bir omuz arayışı olarak yorumlanmaktadır. Rüyada doktor muayenehanesi görmek. Yenilikle yorumlanır. Yeni başlangıçlar, sil baştanlar, açılacak olan kısmetler. Kısaca hayırlı bir rüyadır. Rüya sahibi için çevresinden alacağı bir öğüt söz konusudur ve bu tavsiye hayırlı kelimelerle kurulacak hayırlı bir cümle içerecektir.